Fenerbahçe Başkanı Sadettin Saran, Chobani Stadında yaptığı açıklamada, eski antrenör Jose Mourinho için sert ifadeler kullandı. Saran, Jose Mourinho döneminde yaşanan sıkıntıların halen etkili olduğunu vurgulayarak, şu ifadeleri kullandı: Mourinho döneminde Portekiz'de çok kötü bir kamp süreci yaşanıyor, onun etkileri halen görülüyor. Bu süreç takımın fiziksel ve mental hazırlığını olumsuz etkiledi. Portekiz kampında günde sadece bir idman yapılmış. Olacak iş değil, gerçekten olacak iş değil. Bu konu hakkında daha fazla bir şey söylemek istemiyorum. M O U R I N H O D A N atak geldi. Öte yandan Sadettin Saran'ın bu açıklamalarına karşılık Benfica'nın teknik direktörü Jose Mourinho'dan atak geldi. Jose Mourinho, Fenerbahçe'nin başındaki Temmuz ayı antrenman programını paylaştı.